Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, arazi videosu bekliyorsunuz ama kısmetse araziye de gideceğiz inşallah. Yine geldim denize. Görüyorsunuz. Deniz çarşaf gibi uyuyor. Yaz gelmesi için sabırsızlanıyorum. Denize girip denizde aramak istiyorum. Gördüğünüz gibi dalgalar buralara kadar gelmiş. Buraları tarayacağım. Sabahın çok erken saatleri şu an. Hava kapalı, tam istediğim gibi. Kimsecikler yok. Dedektörüm hazır. Simplex marka. Bakalım şansımızda bugün neler var. Buraya en son geldiğimde altın yüzük bulmuştum. Bakalım inşallah bugün de bir tane denk gelirse. Gerçi altın için yapmıyorum ama hobi için yapıyorum. Yine kısmet. Toprağın altından, kumun altından bir şeyler bulmak hoşuma gidiyor. Keyif alıyorum. Bu keyfi de sizlere yaşatmak istiyorum. Bakalım ilk sinyalle karşınızda olacağım. Takipte kalın. İlk sinyalimizi aldık. altmış yedi altmış sekiz hemen deniz burada bitiyor. Bir buçuk metre yanında. Bakalım dalgalar neler kusmuş. Şansımıza çöp de olabilir, para da olabilir, yüzük de olabilir. Kısmet bu işler. Bakacağız. Çıkmış. Hadi bismillah. İlk sinyal. İlk sinyalden olta kurşunu. İyi. Güzel bir başlangıç oldu. İnşallah daha güzel malzemeler denk gelir. Evet arkadaşlar. Şurada da net bir sinyal. altmış altı altmış dokuz paradır diye tahmin ediyorum. Yine olta kurşunu değilse. Biraz daha kazayım.
Çıkmış elli dokuz değer. Bu ne ya? Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ya Zippo çakmak ya da başka bir şey. Bakacağız, devam. yirmi üç yirmi dört net bir sinyal. Bu değerler beni heyecanlandırıyor. Altında yirmi dört yirmi beş vermişti. Buna da yirmi üç yirmi dört verdi. Tabi alüminyum folyo da olabilir. Ama bu değerler heyecanlandırıyor. Ya da açma halkası da olabilir. Yüzük de olabilir. Bakacağız. elli dört elli beşe döndü. Biraz açınca değişti. O zaman başka bir şey. Hmm, evet. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Ama açmakta fayda var. Evet. Şurada altmış dört altmış beş. Evlilik teklifi olmuş herhalde. Yapraklar falan. Çıktı, değeri aynı altmış beş. Muhtemelen para. Öyle tahmin ediyorum. Evet. İlk paramızı bulduk. Para kalmamış be. Vallahi billahi. Şansa bak. Para bulduk, o da eski. Ama eski para bulmak daha çok hoşuma gidiyor. Bayağı eski. Bak şöyle netleştireyim. Eski yüz lira. Vay be. İyi. Demek ki bu ne demek oluyor? Dalgalar dışarı fırlatmış. Eski para çıktıysa her şey çıkabilir. Hemen yüz lirayı bulduğum yer. Önünde de bir sinyal var.
altmış bir elli yedi karışık atıyor ama bir bakalım. Biraz daha içeri doğru geldim. Yani denizden uzağa gittim. İki türlü arayacağım. yüz lira buraya kadar geldiyse nereden baksan on metre var. Demek ki dalgalar buralara kadar gelmiş. altmış altı altmış sekiz. Bir pointer'la bakalım. <laughs> Çıktı. <laughs> Evet, sudan çıktığı belli zaten. Renginden de bir T L. Şurada net bir sinyalimiz var. altmış beş altmış yedi. Hemen burayı da kazalım bakalım. Arkadaşlar vallahi para bile kalmamış yani, para. Sömürmüşler, sömürmüşüz. Şu yaz gelse de denizlere girsek. Hemen pointer tutayım da. İşte en sevdiğim an. Evet, çıktı para. Belki ufak bir şey ama mutlu oluyoruz. Kaç para? Şöyle netleştireyim. yirmi beş kuruş. Gördüğünüz gibi oksitlenmiş. Çok büyük bir maddi değeri yok ama bulmak bize zevk veriyor, keyif veriyor. Aramaya devam. otuz otuz üç parayı görüyorsunuz nasıl kalmış. Bakın. Parayı görüyorsunuz.
yirmi beş kuruş. Olsun. Demek ki hırçın dalgalar dışarı bir şeyler atmış. Aramaya devam. Arayan bulurmuş. Evet, şurada bir yirmi üç yirmi dört arası bir sinyal. Şu sinyal değerini duyunca çok heyecanlanıyorum ya. Görünce hatta. Çünkü altın yüzüğü de bu değerde bulmuştum. Ama alüminyum da çıkabiliyor. İşte kısmet bu işler ya. Sinyal değeri değişti. kırk sekiz kırk dokuz oldu. Hemen şöyle bakayım. Evet. Gördünüz, gördünüz arkadaşlar. Evet. İşte şunu altınla aynı değerde veriyor. Maalesef. Evet, şurada güzel bir çıtır sinyal. Güzel vuruyor ama bakalım ne çıkacak. <laughs> Para çıktı. Para çıktı. Para kaç para? Temiz bir lira. Bakalım başka var mı? Belli olmaz. Bazen iki üç tane birden çıkıyor. Yok. Güzel. E devam o zaman. Evet arkadaşlar. Bir sinyal de burada. altmış altı yetmiş arası. Bu son sinyalim olsun. Umduğum gibi olmadı. Ortalama iki saat arama gerçekleştirdim. Evet, onda da kapak çıktı zaten. Bulduklarımı gösteririm.
Bir tane adam takıldı. Bu oyunu beni izliyor. Enerjim düştü. Belki araziye gidebilirim. Bulduklarımla tekrar karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Yapmış olduğum sahil aramasında bulduğum malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, aramamda bol bol demir paralar bulduk. Eski, yeni, karışık. Hala çıkmaya devam ediyor. Ve daha binlerce vardır. Dört tane olta kurşunumuz var. Bir tane şöyle bir malzeme. Bir tane şöyle beş para etmez bir yüzük. Aramaya devam edeceğiz. Yaz geliyor. Denizin içinde de aramalar yapacağız. Gerçekleştireceğim. Bulduklarımı yine sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.